Karlı bir cuma sabahından herkese günaydın. Ee, dün gece inanılmaz derecede çok yağdı ama sabah yolları temizlediler. Ee, şimdi güneş de çıktı. Erimeden şöyle size göstereyim dedim. Ağaçların güzelliğini görüyor musunuz? Dışarı çıkarsak dışarıda da yine çekerim. Günaydın. Karımızı gördünüz mü? Çok güzel yağdı dün akşam. Ee, sabah hala yağıyordu. Ana yolları açıyorlar ama arka yolları görmeniz lazım. Yani şu kadar falan olmuş. İki gün çamaşır yıkamadım. Dağ gibi çamaşır birikti. Bunu normalde akşam çıkartacaktım renkler. E, renksizler önce yıkandı. Onları kurutmaya attım. Geç saatte bitti. Yatarken çıkardım kurutmadan. Bunları da güya yıkandıktan sonra tekrar kurutmaya atacaktım. Ama ve lakin uyuyakaldım. Gece uyandım, diyorum ki çamaşır makinede kaldı. Kalkıp kurutma yapmam lazım. Yapmazsanız böyle aklınızda kalıyor bu işler. Şimdi şunları bir atayım kurutmaya. Sonra kahvaltı yapacağız. Orhan evde, o izin alıp gelmiş. Sınıfta kimse yokmuş çünkü. Sabah bir yanlış anlaşılma olmuş. E, valilik sabah tweet atmış okullar tatil diye. Bizim çocuklar da hemen tabii E, tatil diye kalkıştılar. Halbuki şeymiş, e, yanlış tweet atılmış. Aslında taşımalı eğitim gören e, öğrencilere tatilmiş. Sınıfta da çok az kişi olunca Orhan izin alıp gelmiş. Şimdi onunla beraber kahvaltı yapacağız. Ama önce şunları bir atayım. Şu lavaboyu, klozeti bir ovayım. Ee, sonra kahvaltımıza geçelim. Çay demlenene kadar şunları da katlayayım. O sırada sizinle de sohbet edelim. Yani şu kadarcık karda okul tatil edilir mi? Burası Edirne mi? Antalya mı? Buradakiler alışık. Edirne'de, Antalya'da azıcık kar yağıyordu. Okullar hemen tatil oluyordu. Alışık olmayınca insanlar. Ee, eksi otuz otuz beş dereceyi falan buluyormuş. Yani bizim çocukların alışması biraz uzun sürecek. Bugün çok işim var gerçekten. Yemeğim de yok. Gün erken başladık. Bu benim için bir avantaj. En azından yetiştirebilirim işlerimi. Bugün aslında şeye gidecektim.
E, bu yılbaşı sebebiyle biliyorsunuz birçok yerde indirim var. E, güzellik merkezlerinde de indirim var. Burada Suna Dumankaya'nın güzellik merkezi var. Birçok şehirde olduğu gibi bur- burada da şube açmış. E, epeydir takip ediyordum bu e, mikropeeling yapan kişiyi. Bugün oraya gidecektim. Saçlarımı görüyorsunuz. E, şu anda hiçbir şekilde boya, kalem hiçbir şey yok. Çok seyrek. E, buralarım boş. Şu boşlukları dolduracak ama açık renk olursa. Bugün oraya gidecektim. Yalnız bizim hala arabanın kar lastiği takılmadı. Kemal bir türlü fırsat bulup götüremedi. Kar lastiksiz bu havada çıkılmaz. Aslında ana yollar açık ama e, bu ben otoparktan asla çıkamam mesela. Çok kar var. E, yürüme mesafesinde değil. Birazcık yakın olsaydı yürüyerek giderdim. Bilmiyorum valla öğleden sonra eğer çok e, hani öğleden sonra işlerimi halledersem, evdeki tüm işlerimi bitirirsem taksiye atlar giderim. Eğer gidemezsem yarın Kemal evde inşallah. E, Kemal'le beraber gideriz artık. Ütülenecekler de var burada. Ha, bu bunun. Yemeğim yok. Çok işim var. Ay, böyle bir de çekim yaptığım zamanlar ben çok stres yapıyorum gerçekten. Hepsi üst üste geliyor. Ee, çekim yapmasam hani bütün işler tıkır tıkır oluyor aslında ama çekim olunca böyle oluyor. Stres yapıyorum. Evet. Kahvaltımızı da hazırlayayım. Sonra işlerimize bakalım. Aliş'e bakın, deli oluyor deli. Şu anda ekmek vereyim de elinden geleni yapıyor. Şapşik. Seni şapşik seni. Gidiyor. Gidiyor minik kuşum. Al bakalım. Kuş da ekmek yer miymiş ya?
Hı? Bugün cuma mı? Yarın arkadaşım geliyor. Anne kaç saat söyle. Annesiyle geliyormuş. Akşam da gidiyor.
Kahvaltı yaptık. Ocağımı temizledim. Ee, tezgahın üzerini temizledim. Şimdi fırına geldi. O gün cheesecake yaparken e, size fırını çektim biliyorsunuz. O camın, yani şu camın çok kirlenmişken buralardaki lekeler çok çıktı. Çok gözüme battı. Aslında içerisi o kadar kirli değil diye düşünüyorum ama şöyle göstereyim size. E, camım çok kirlenmiş. Camlarım çıkıyor. Fırın içerisini temizlerken kimyasal kullanmıyorum. Sürekli yaptığım bir yöntem var. Onunla yapıyorum. Beraber yapacağız yine. Karbonat ve limonla. Ee, şurası gözüme çarptı şimdi sizinle konuşurken. Bu bordo oje sürmüştüm. Şuraları e, beyaz dolabı şöyle göstereyim. Hep çizmişim. Kırmızı ojemle. Buraları da çıkartmam lazım şimdi. O zaman Ceylin gelmeden ben hemen fırınımı temizleyeyim. Daha sonra diğer işlerimize bakarız. Kamerayı ayarlarken fark ettim. Buradan daha net. Hiç kaşım yok ya. Şuna bak. Kendime, kendimi ikna ettim de sizi de ikna edeyim. Hiç yok yani kaşım. Şuna bakar mısınız? Çok boş araları. Şuralar. Umarım istediğim gibi yapar. Bugün aynı zamanda saçımı da boyayacağım. Yeni yıla böyle beyaz saçlarla girmeyelim. Şöyle eğeyim. Fırını görün. Önce şu telimi çıkartayım. Bu telim de kirli. Bunu da bir yağ çözü falan dökeyim. Burada beklesin. Önce şu camımı çıkartayım. Burada klipsleri var. Buraya bastırıp çektiğiniz zaman çıkıyor. Şu camımı çıkarttım. Çift cam olduğu için onu orada temizleyeceğim. Bu çıkmıyor. Bunu da burada temizleyeceğim. Çok kirlenmiş. Gerçekten çok kirlenmiş. Durmuyor ama böyle. Bunu böyle tutmamız lazım. Şimdi öncelikle şu tozunu bir bezle alayım. Şimdi limonumu ve karbonatımı aldım. Karbonatımı şöyle dökeyim. Aynı şekilde içerisine de dökeceğim. Limonumu sıkayım. Ters çevirdiğim limonumla ovacağım. Şöyle çekirdekleri şöyle koyayım ki çizmesin camını.
Bu şekilde böyle bir beş on dakika beklesin. Ee, böyle beklerken ben diğer camı aynı şekilde temizleyeyim. Kar manzaralı ocak camı temizliği. Ama şöyle biraz çevirmem lazım sizi. Karı gördüyseniz <laughs> yeterli. Şöyle çevireyim. Heh. Şimdi aynı işlemi bu cama da yapacağız ama bu cama biraz daha yoğun yapmam lazım. Çünkü asıl iç cam bu. O yüzden daha çok kirleniyor ve daha çok yağlı. Şu karbonatın hepsini döktüm. Şu limonumdan sıkıyorum biraz. Fırın içerisine ovduğum limonumla aynı şekilde bunu da ovacağım. Şu tarafı da aynı şekilde ovayım. Sen burada bekle. Yeteri kadar bekledi. Şimdi yıkayalım. Bakalım temizlenmiş mi? Yok. Evet, fırının içerisine geldik. Şimdi şöyle camdan çıkan yağ lekesini göstermek istiyorum size. Bakın bu dış cam olmasına rağmen yine bu şekilde çıktı. Fırınımın içerisine bakalım. Fırın bayağı kirliymiş içerisi.
Şu kısım e, biraz oyalıyor. Durulaması biraz zor. E, eğer siz de öyle düşünüyorsanız, vaktim olmuyor, bu kadar uğraşamam diyorsanız, klasik yağ çöz kullanıyorsanız durulama suyunu mutlaka sirke ekleyin ki kalıntılar sirkeli suyla arınsın en azından. Sirkenin kokusunu ben sevmiyorum. İkinci camımı taktım. Hı. Böyle. Evet. Taktık. Tekrar bir havlu kağıtla kurulayım. Evet, bitti. İçi dışı tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Bütün işlerimi bitirdim. Mutfağımı falan temizledim. En son fırını temizlemiştik sizinle. Ondan sonra tezgahın üstlerini temizledim. Ee, sadece şu bulaşık makinem kaldı yerleşecek ama saat geç olmadan dışarı çıkayım. Dışarıdaki işlerimi de halledeyim, geleyim. Ee, benim kornişon turşum çoktan bitti. Lahana turşum da çok az kaldı böyle. Ee, şey bayağı yarısını falan geçti yani. Ee, o bitmeden kurmam lazım ki o bitene kadar o turşu da olsun. Karnabahar, lahana, havuç işte ne bulursam iyisinden şöyle güzelinden bulabilirsem alayım geleyim. Dışarısı da inanılmaz soğuk. Gerçekten. O zaman çıkalım hadi. Çocuklar kardan adam yapmışlar. Siz mi yaptınız bu kardan adamı?
Yo.
Çok güzel. Bakınsana ben buradan nasıl çıkayım? Çok kar. Ay, gidelim bakalım. Burası çok güzel. Size Van'dan kar manzaraları çekiyorum. Dün felaket soğuktu. Bugün kar yağınca biraz daha ılımış hava. Yani ellerim inanılmaz derecede üşüyor şu anda. Şöyle yarım eldiven olmasına rağmen parmak uçlarım dondu.
Şimdi gidip geleyim ben hemen. Ee, eve geldim. Çekim yapmayı yine unuttum. Her zamanki gibi. Ee, gelir gelmez şöyle fırına bir yemek koydum. Sanki fırın yeni temizlenmemiş gibi. Geçen sefer büyük mutfak temizliği yapmıştım hatırlarsanız eğer. Onun ertesi günde balık pişirmiş insanım ben. Yaparım yani, severim böyle hemen temizlediğim yerlere batırmayı. Ee, neyse fırına yemeğimi koydum. Çorba yapacağım şimdi. Ee, şu aldıklarımı size göstereyim. Hala poşetlerinde duruyorlar. Şöyle lahana aldım. Ee, bu on iki lira tutmuş. Büyüklüğü de şöyle. Yani çok yumuşak lahanalar, yani böyle dolmalık lahanalar vardı. Sert bir bu vardı. Bunu aldım. Ee, şöyle havuç aldım. Şu kadarcık. Bu ne kadar tutmuş? Ne kadarmış? Ee, sekiz yüz gram. üç buçuk lira. Şöyle iki tane karnabahar aldım. Ee, karnabaharı çok olsun istediğim için iki tane aldım. Büyük bir tane yoktu. Bir açabilirsem inşallah. Ücretini göstermek istiyorum da. Şöyle iki karnabahara iki buçuk kiloya yakın gelmiş. dokuz yetmiş, on lira da bu tutmuş. yirmi dört lira yani. Sarımsağım yoktu. Sarımsak aldım. Evde kendimin sarımsağı da yoktu. yedi buçukta şu kadarcık sarımsak tutmuş. Sonra kahvem yoktu. Kahve aldım. Burada başka turşuluk için şu var. E, yeşil biber bulamadım. Yani acı yeşil biber. Bunu da ne akla hizmet aldım bilmiyorum. Bu da çok acı. Artık bir iki tane atarım içerisine. Onun dışında bunun içerisine e, rengini değiştirmesi için mor lahana da koyuyorlar. E, o konuda kararsızım, koysam mı koymasam mı. Ne, ne zaman yaparım? Bu akşam kendimi iyi hissedersem, yemekten sonra şöyle bir ağırlık çökmezse e, akşam çaydan sonra yapmayı düşünüyorum. Ama akşam saçla boyayacağım. E, bilmiyorum, bakarız. Kurabilirsem bugün kuracağım, yoksa yarına kalır. E, terbiyeli şehriye çorbası da diyorlar ama ben bunu yoğurt çorbası olarak yapıyorum. Yani e, yoğurt çorbasını, yani yayla çorbasını şehriyeli yaptığım zaman bu şekilde yapıyorum. Şehriyesini kavuruyorum. Daha sonra burada e, üç yemek kaşığı yoğurt var, iki kaşık un var, bir yumurtanın sarısı var. Bunu da üzerine ekleyeceğim. Böyle bir yoğurt çorbası olacak. Yani artık siz ne diyorsanız, şehriye çorbasını diyorsunuz. Üzerine de tereyağlı sos yapıyorum. Şöyle kavrulsun. Suyu ekledim. Ee, şimdi terbiyesini çırpıp ekleyeceğim. Üzerine tekrar suyla tamamlayacağım. Böyle koyulaşana kadar da pişecek. Bu kadar basit, çok kolay ve lezzetli bir çorba oluyor.
Böyle üzerine su ekleyerek pürüzsüz bir şekilde iyice karıştırdım. Şimdi bunu çorbama ekleyeceğim. İşte bu kadar. E, kaynayacak, kıvam alacak. Daha sonra tuzunu ekleyeceğiz. Üzerine de isterseniz tereyağında sos yaparsınız, istemezseniz böyle tüketirsiniz. Kaynasın, servis haline de gösteririm yine. Üzerine de sos yaptım. Çorbam bu şekilde. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapın. Saat dokuz oldu. Ben hala ayaktayım. Turşumu kurdum. Bunları tek tek ayırdım. Karnabaharı, lahanayı hepsini teker teker yıkadım. Tertemiz bir şekilde ayarladım. Şimdi göz kararı yapıyorum. Benim herhangi bir ölçüm yok. Birkaç gün sonra bakıyorum tadına. Ne eksikse ona göre tamamlıyorum. Buraya bir yemek kaşığı limon tuzu ekledim. beş yemek kaşığına yakın kaya tuzu ekledim. Ee, bir buçuk su bardağı da sirke ekledim. Sirkesi biraz az çünkü evimde az kalmıştı. Eğer az olursa üzerine yine eklerim sirkesini. Aldıklarımdan şu kadarcık e, lahana kaldı. Şu kadarcık da karnabahar kaldı. Burada dört beş tane de havucum kaldı. Bunları salata yaparız artık. Kalsın. Arıtmadan aldığım suyu kaynattım. Burada kaya tuzu, limon tuzu daha çabuk erisin diye sıcak suyla karıştırıyorum. Ben sıcak suyla yapıyorum. Hem yumuşamıyor hem de daha çabuk oluyor turşu. Dökmeden inşallah. Yarısı yere gitti. Üzerini sıcak suyla tamamlıyorum. Kaynamış suyla daha doğrusu. Sonra çalkalayacağız. Bir tur daha kaynatayım, yetmedi. Kapağını da kapatalım. Şuradan havasını alayım. Evet. Oldu. Evet, turşuyu kurduk. Gördüğünüz gibi turşuyu kurduktan sonra çay içtik. Şu anda saat on bir. Ben daha saç boyayacağım. Ee, şu boyamı değiştirdim. Bu sefer bundan aldım. Gratis'in kendi markası. Ee, bu markayı çoğunuz biliyorsunuzdur.
Numarası aynı, palettenin on nokta birini kullanıyordum. Ee, aynı numara bu da on nokta bir. Umarım memnun kalırım. İnşallah güzeldir. Bu arada dışarısı eksi on bir derece gösteriyor. Gerçekten hava çok soğuk. Ee, burada artık kapanışı yapayım. Çarşamba günü inşallah herhangi bir aksilik olmazsa görüşmek ümidiyle sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.